Aksi Adamların yeni bölümüne hoş geldiniz. Alper abiyle beraberiz. Alper abi hoş geldin.
Hoş bulduk Murat.
Bugünkü konumuz ışık. Işık bizim mesleğimizde aslında birçok meslekte önemli bir konu. Çok da derin bir konu sanırım.
Evet, sen sor ben söyleyeyim. Aksi takdirde çok uzar bu.
<laughs> Uzar çünkü derin aslında, kendi içerisinde de çok ciddi anlamda dallanıp budaklanıyor.
Ne bu? Çok derin. Çok doğru.
Mekan içerisinde mekanın nasıl kullanılacağı, hangi amaçlarla kullanılacağı aslında doğru söyleyebilme tarzım bu olur. Nerede olduğu, iklimi, bunların hepsi aslında ışığı çok ciddi anlamda etkileyen ve önem katan konular.
Doğru.
Ne dersin?
Çok doğru. Doğru derim. Yani ışığın hangi amaçla kullanılacağı değil de, az evvel öyle bir şey söyledim.
Evet.
Hangi amaçla kullanılacağı değil de ışığı ne amaçla kullanacağımız odak noktası olmalı.
Doğru.
Yani tasarlarken, bir aydınlatma tasarımı yaparken bunu düşünmek lazım aslına bakarsan.
Evet, evet. Aslında hem aydınlatma tasarımı yaparken hem de mekanı tasarlarken.
Tabii ki yani evet, bu ikisi birlikte ayrılmaz, birbirinin ayrılmaz bütünüdür ışık.
İkisi birlikte. Evet.
Mekanın ayrılmaz bir bütünüdür. Doğru bir aydınlatma, nitelikli bir aydınlatma, amacına uygun bir aydınlatma tasarımıyla mekanı çok farklı algılatabilirsin ve hatta mekan kullanıcılarını yönlendirebilirsin bile.
Doğru.
Yönlendirebilirsin derken fiziksel olarak yönlendirebilirsin, mental olarak da yönlendirebilirsin.
Evet.
Yani fiziksel ve duygusal olarak da yönlendirebilirsin.
Fiziksel ve duygusal. Aslında bu özellikle evet konutlarda da farklı amaçlarla, yani kitap okurken farklı bir aydınlatma, televizyon izlerken farklı, ev içerisinde bir sirkülasyon, dolaşım sağlarken farklı.
Tabii, tabii. Muratcığım, güldürürken düşündürürsün, düşündürürken ağlatırsın.
Ama evet, ama bu ışık aynı zamanda ticari alanlarda da çok ciddi anlamda özel alanlar oluşturmamıza ve bunları yönlendirmemizde ciddi faktörler.
Yani ışık böyle. Çok doğru. Katılıyorum sana. Elbette. Elbette, elbette. Mağaza tasarımı, vitrin tasarımı gibi konularda tabii ki ürün odaklı aydınlatma tasarımları, yani vurgu aydınlatma diyelim ona.
Vitrin çok önemli. Hı.
Ana başlığı çünkü onun o.
Doğru.
Vurgu aydınlatma tekniği kullanılarak ürün odaklı bir aydınlatma tasarımı yapılabilir. Kuyumcu dükkanlarında bu tezgahlarda kullanılıyor, vitrinlerde kullanılıyor. Mağaza, manken içeren mağaza vitrinlerinde bu kullanılıyor. Ha, doğru kullanılıyordur, yanlış kullanılıyordur ama bunun teknikleri var. Literatürde bununla ilgili çok ciddi araştırmalar var, ciddi makaleler var, hazırlanmış tezler var. Efendime söyleyeyim. Ama ışık bu noktalarda hangi amaca hizmet ettiğini bilmeli.
Alper abi, ben sana bir şey sormak istiyorum. Beyaz ışık nerede kullanılır?
Ya beyaz ışık bir yerde kullanılmaz Murat. Nereden çıktı bu soru?
Ama kullanılıyor. Bak şimdi birçok yerde kullanılıyor.
Nerede kullanılır?
Hastanelerde kullanılıyor. Berbere gidiyorsun kullanılıyor. Evlerde kullanılıyor cayır cayır. Hepsi. Hatta bazılarında bir kısmı sarı, bir kısmı beyaz. Cıngıl cıngıl evler.
Muratçım, bunun sebebi bence şu: beyaz ışığın, beyaz renk ışığın, yani 4500-5000 Kelvin üstü ışığın daha yoğun ışık verdiği algısı var. Bu benim fikrim. İnsanlar o beyaz renkli ışığın altında daha aydınlık olduklarını zannediyorlar. Böyle bir psikolojik yanılgı içerisindeler bana kalırsa.
Ama şöyle de bir durum var.
Avrupa'da birçok yerde beyaz ışık da yasaklandı.
Doğru, doğru. Stroboskopi etkisi var çünkü.
Evet.
Yani sinir sistemiyle ilgili bir sıkıntı. Şimdi tıp insanı değiliz ama SARA, MS gibi birçok şeyi tetikleyici etkisi var.
Birçok şeyde etkisi var. Evet, tetikliyor.
Konsantrasyonu dağıtır, depresif moda sokar. Dolayısıyla odaklanmakta zorluk çekersin konsantrasyonu dağıttığı için.
O yüzden bu konuda bence çok daha dikkatli olunması gerekiyor.
Bunlara ne diyeceksin? İnsanlar kullanıyor ama bu bilinçte değiller bana kalırsa.
Bilinçsizce. Evet.
Ve bunun farkında değiller. Yani 3500 Kelvin, hadi maksimum 4000 Kelvin'e kadar gelmiş bir renkte, bir Kelvin değerinde bir ışık altında çalışsa, kitap okusa, mutfakta yapacağı işi yapsa, ne bileyim televizyonu da orada izlese, toplantısını da orada yapsa çok daha farklı etkileri doğacak.
Bu
Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey zaten.
Alper abinin bahsettiği Kelvin değerleri aslında bizim sarı, biraz daha gün ışığına, beyaz olmayan ışıkları kastediyor.
Doğru.
O yüzden bunu biraz daha açıklamak istiyorum ki burada yanlış anlaşılma olmasın ya da havada kalan bir konuşma olmasını istemiyorum. Ama beyaz ışığın gerçekten burada ne kadar sorunlara yol açacağı çok ciddi anlamda bilimsel olarak makalelerle de kanıtlanmış konular, akademik olarak çalışmaları var.
Tabii ki yani tabii akademik olarak çalışmalar var. Tabii ki.
Peki,
Bak çok önemli bir konu da iş güvenliği konusunda da önemli olumsuz tarafları var beyaz ışığın.
doğru, dikkat dağıtıcı.
Tabii ki.
Evet. Peki sana bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
En sevdiğin 3 aydınlatma türü.
3 aydınlatma türü.
Türü. Evet.
Ha.
Tabii ki bu mekandaki kullanımla doğru orantılı bunlar ama senin için olanları merak ediyorum.
Tabii ki. Evet. Yani tamam, 5 tane aydınlatma tekniği var mesela aslına bakarsan. Bunların her biri, sorduğun soru için bu örneği verdim.
Evet.
Bu 5 aydınlatma tekniğinin her biri bir tür aslına bakarsan.
Evet.
Bunların bir arada kullanıldığı aydınlatma tasarımları da var. Programın başında ne dedik? Işığın hangi amaca hizmet edeceğini bilmesi lazım dedik ya.
Evet.
İşte aslında biraz buradan yola çıkmak lazım. Hangi amaca hizmet edecek bu aydınlatma tasarımı? Doğru aydınlatma türünü o alternatif içerisinde değerlendirmek gerekir. Doğru aydınlatma kaynağı görünmeyen aydınlatmadır.
Evet, doğru.
Yani içine taktığımız o lamba var ya, ister led olsun ister geleneksel ampul olsun, o ışık kaynağının görünmediği aydınlatma tekniği doğru aydınlatma tekniğidir.
Gözümüzü almasın aslında. Evet. Doğru. Bu teknikle hangi aydınlatmaları?
Yola çıkacak olursak aydınlatma türü dediğinde ben şu geliyor aklıma, konut ele alalım.
Evet.
Bunlardan bir tanesi ambiyans aydınlatma dediğimiz bir tür.
1. Hı hı.
Yani yine salonu ele alalım. Farklı aydınlatma elemanlarının, farklı aydınlatma armatürlerinin farklı yerlere baktığı veya farklı zonları, bölgeleri aydınlattığı, farklı anahtarlardan kontrol edilebilen bir aydınlatma türü olarak bunu değerlendirebiliriz.
2.
Bu bir. İkincisi, yerden artık günümüzde süpürgeliklerin de altlarına üstlerine bir şeyler yapılabiliyor.
Evet.
Bir takım aydınlatmalar konulabiliyor.
Hı hı.
Bunlar yönlendirici de olabiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde hazırlanmış gizli aydınlatma tekniklerinin kullanıldığı tür. Bu tavanda da olabilir.
Evet. Aslında gizli aydınlatmaya bunu hem zemindekini hem tavandakini sayabiliriz.
Evet.
Üçüncüsü?
Üçüncüsü de her ne yapıyorsan o anda işleve yönelik aydınlatma türü.
Hı hı.
Yani kitap okuyorsam kitabımın aydınlandığı, ders çalışıyorsam veya bir rapor hazırlıyorsam sadece masanın aydınlandığı, yani bölgesel aydınlatma türü.
Bölgesel.
Evet.
Evet. Bunları hızlıca sayarsak birincisi ambiyans aydınlatma, ikincisi
Ambiyans aydınlatma, ruh haline göre onu organize etme imkanım var.
Evet, ikincisi gizli aydınlatmalarınız, üçüncüsü de bölgesel aydınlatma.
İkincisi gizli aydınlatma, bölgesel aydınlatma. Evet.
Harika. Çok güzel bir konu oldu. Çok teşekkür ediyorum Alper abi bu güzel sohbet için.
Rica ederim, ne demek?
Bence çok da keyifli ve bilgi verici bir konu oldu.
Valla izleyenler de inşallah keyif alırlar bu konuşmalarımızdan.
Ben alacaklarını düşünüyorum. Aksi Adamlar'da bir bölümün daha sonuna geldik. Güzel bir konu. Işık konuştuk Alper abiyle. Yeni bir bölümde daha görüşmek üzere. Alper abi.
Hadi ışığı kapatalım Muratçım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.